on Kasım yalnızca bir anma günü değil, Atatürk düşüncelerini ve devrimlerini geleceğe taşıma, atamızın mirasına sahip çıkma günüdür. Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında on Kasım için, e, içinde olan haftayı ara tatil olarak belirlemiştir. Oysa tatil uygulamasının başladığı iki bin on dokuz yılından bu yana Kasım ayında yapılan ara tatiller on Kasım ara tatiller uygulamasının başladığında on, e, tatil dönemine denk gelmiyordu. Ancak Cumhuriyet ve laiklik karşıtı açıklamayla gündeme gelen kurucumuz ve baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet değerlerini eğitim sisteminde azaltmaya çalışan Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanı olduktan sonra on Kasım ara tatile denk gelmeye başladı. Bunun bir tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu yalnızca bir planlama tercihi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına yönelik sistemli bir görmezden gelme çabasıdır. on Kasım bir tatil günü değildir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak, onun ülkemiz için yaptıklarını, düşüncelerini ülke, düşün, öğrencilerimize aktarma, ulusal birlik ve beraberlik duygusunu pekiştirme günüdür. Okullarda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü görünmez kılmaya çalışan her girişimi üzülerek ve onlar adına utanarak izliyoruz. Bu milleti hiçbir zaman kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü unutma, unutmamalı, unutmayacaktır. Cumhuriyet ve değerleri ilelebet yaşayacaktır. Okullarda, sınıflarda, bahçelerde, sokaklarda öğrencilerle, çocuklarla, gençlerle birlikte yapılan her tören, okunan her şiir, her saygı duruşu yalnızca geçmişe saygı değil, geleceğe verilmiş bir sözdür. Baş öğretmenimiz Atatürk'ün ülkemiz için hayal ettiği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür neslin yetişmesi için atılan bir adımdır. Atamızın bize